Selamünaleyküm. Ben psikolojik danışman Esra Zorlu. Bu hafta konumuz okula uyum süreci. Biliyoruz ki bugün okullar açıldı. Birçok öğrenci sevinçle, mutlulukla, heyecanla okula başladılar. Ana sınıfları için ve birinci sınıflar için bu sevinç, heyecan ve mutluluk diğer öğrencilere göre biraz daha fazla olabilir. Veyahut da kaygı, endişe gibi duygular diğer öğrencilerden ziyade ilk kez okula başlamış olan ana sınıflarında ve birinci sınıflarda karşımıza çıkabiliyor. Öğrencilerin bu duyguları hissetmeleri çok normal. Mutluluk, sevinç, heyecan hisseden öğrencilerin yanında endişe duyan, kaygı duyan, korkan öğrencilerin olması da çok çok normal. Öğrencilerimiz bu yeni eğitim öğretim döneminde farklı duygular yaşayacaklar. Belki ilk gün yaşadıkları duyguyla bir ay sonraki duygu arasında çok büyük farklar olabilir. Burada da öğretmenlere ve ailelere büyük görevler düşüyor. İlk aşamada, ilk günlerde, ilk haftalarda çocukların uyum güçlüğü yaşaması beklediğimiz bir durum. Bu bizim şaşırdığımız veya bu neden böyle davranıyor gibi düşündüğümüz bir durum değil. Beklendik bir durum. Bazı çocuklar okula ilk başladıkları dönemde uyum sorunu yaşayabiliyorlar. Bazıları ise önce iyi başlayıp belirli bir süre sonra tepki verebiliyorlar. Tüm bunlar genellikle geçicidir ve doğaldır. Bu dönemler çocuk için önemlidir ve bir yaşam döngüsü olarak değerlendirilmelidir. Bireysel boyutta ele alındığında okula uyumun çocuğun gelişimi ile öğrenmesini destekleme, okula devamını sağlama, okul başarısını arttırma, yetişkinlikte başarılı bir kariyere sahip olma gibi katkıları olduğunu biliyoruz. Peki nedir? Öğretim ortamını, öğretmenini ve arkadaşlarını tanıtan programdır uyum haftası. Veli, öğrenci ve öğretmenin tanışma etkinlikleri ile desteklendiği bir zaman dilimidir. Öğrencinin mutlu olmasını ve okula alışma sürecini destekleyen etkinliklerin yapıldığı bir süreçtir. Peki bizim aileden beklentilerimiz nelerdir bu süreçte? Okula ilk defa başlayacak çocukların mutlu, heyecanlı, endişeli ve kaygılı olabileceklerini öncelikle aklımızda bulundurmamız çok önemli. Çocuğu ilkokula yeni başlayan binlerce veli sizinle aynı duygusal durumu paylaşıyor. Bu sadece sizin başınıza gelen bir durum değil, sadece sizin korkularınız yok. Birçok veli, hatta sizin çocuğunuzun okuyacağı sınıftaki diğer öğrencilerin velilerinde de benzer duygular, benzer kaygılar mevcut. Bu duyguları yaşarken çocuğunuzun hayatında en önemli basamak olan ilkokul yolculuğunda onlara nasıl rehberlik edeceğiniz konusunda bazı fikirlerden size bahsetmek istiyorum. İşte sizlere bu yolculukta yardımcı olacağını düşündüğüm bazı ipuçları.
Kaygılarınız varsa bunu çocuğa bariz açık bir şekilde hissettirmeyin. Okula gidiş, okuldan geliş yolunda o süreçte çocuğunuza eşlik edin. Deneyimlerinizi onlarla açık yüreklilikle paylaşın. Onların da size deneyimlerini anlatması için fırsat verin, alan oluşturun, sorun ama asla zorlamayın. Bazı çocuklar bu noktada biraz daha sır noktada durabiliyorlar. İşte bugün ne yaptın, öğretmeninizle neler yaptınız, hangi dersleri işlediniz, hangi oyunları oynadınız gibi sorular sorulduğunda biraz anlatmak istemeyebiliyorlar. İşte unuttum, hatırlamıyorum diyebiliyorlar veya soruyu hiç duymamış gibi farklı şeylerden bahsedebiliyorlar veyahut da sessiz kalabiliyorlar. Bu noktada siz onları teşvik edin ancak kesinlikle onları zorlama noktasında durmayın. Yüreğinizi her zamanki gibi ona şefkatle açın. Çocuklarınızın bağımsız olarak beceri geliştirmelerini destekleyin. Onlara siz olmadan başarabilecekleri görevler verin. Sabah okul kıyafetlerini çocuklarınız kendileri dolaptan çıkartsınlar, kendileri giysinler veya üstlerini çıkarttıklarında tekrar bu kıyafetlerini koymaları gereken dolaba kendileri koyabilirler. Montlarını, fermuarlarını kendileri kapatabilirler. Bu işlemleri başardıklarında da onları motive edici cümlelerle desteklemek önemli. Mesela kıyafetlerini doğru bir şekilde giymeyi başardın. Bu konudaki gayretin için teşekkür ederim diyebilirsiniz. Çocuklara bu şekilde teşekkür ederek hem onların teşekkür etmelerini öğretmiş olursunuz hem de onları motive etmiş olursunuz. Çocuklarınızın kendi kendine tuvalete gitme ve ellerini yıkama becerilerini destekleyin. Yine onlara tuvaletten çıktıklarında tuvaleti, lavaboyu, havluyu doğru şekilde kullandığı için teşekkür edebilirsiniz. Onlara da daha ince olma yönünden örnek olmuş olabilirsiniz. Çocuklarınızın kişisel eşyalarını, isimlerini yazmak ya da eşyaları sizin ve onun anlayacağı bir işaretle belirtmek onların eşyalarını tanımasına ve derslere kendi kendine hazırlanmasına yardımcı olabilir. Çocukların ders öncesi kendi hazırlıklarını bağımsız olarak yapabilmesi onların öz bakım becerilerini destekler. Çocuğunuz henüz okuma yazma bilmese de onları kitaplarla tanıştırın, ulaşabildiğiniz bir kütüphaneye birlikte gidin ve çocuğunuzun ilgisini çekeceğini düşündüğünüz kitapları birlikte inceleyip onlar hakkında konuşun. Kitaplar çocuğunuzun okul hayatı boyunca hep en önemli eğitim destekçisi olacaktır. Çocuğunuzun kitaplarla olumlu ilişki kurmasını destekleyin. Çocuğunuz kendini her zamankinden daha yorgun hissedebilir. Okulda tanıştığı arkadaşları ile pek çok yeni oyunlar oynayacaktır. Bu durumu çocuğunuzun uyku saatlerini düzenlerken göz önünde bulundurmak da önemli. Öğretmenin izin verdiği zamanlarda ailelerin sınıfta bulunabileceğini çocuğunuza hatırlatın. Çocukları okula yeni başlayan diğer ailelerle konuşmak kaygılarını azaltmaya yardımcı olabilir.
Her aile çocukları için en iyi eğitim yöntemini kendisinin uyguladığını düşünebilir. Okul çocuklarınızın hayat yolculuğunda birey olmalarını destekleyen en önemli yerlerden biridir. Uyum sürecinde veliler, anneler, babalar bu tavsiyelerden faydalanabilirler. Biz aynı şekilde okullarda öğretmenlerle ve öğrencilerle de bu uyum sürecini yönetiyoruz. Öğretmenlerin varsa takıldıkları bir yer veyahut da sınıflarında olumsuz giden, sınıfa uyum sağlayamayan, anne babasını isteyen öğrenciler olduğunda onlarla birebir görüşmeleri de devam ettiriyoruz. Aynı şekilde buradan velilerden beklentilerimizin olduğu gibi öğretmenlerden de bazı beklentilerimiz oluyor. Bunlarla ilgili biz öğretmenlerle bu süreci devam ettiriyoruz. Onlarla irtibatlı bir şekilde bu süreci yönetiyoruz. Öğretmenlerden daha fazla oyun temelli öğretimi kullanmalarını, drama etkinliğini kullanmalarını, hikayeleri kullanmalarını istiyoruz. Bu konularda onlara gerekli olan dokümanları da sağlayabiliyoruz. Aynı şekilde yine okuldaki yönetim, idare, hizmetliler, onlardan da bu uyum sürecinde beklentilerimiz oluyor. Onlarla da çeşitli toplantılarla bu süreçleri devam ettiriyor ve bu konuda bazı kurallar, bazı yönetmeliklerden faydalanabiliyoruz. Aynı şekilde uyum haftalarında ve okulun ilk günlerinde bazı uyguladığımız etkinlikler oluyor. Sınıfça uygulanan, bazen öğretmenlerle birlikte uyguladığımız etkinlikler olabiliyor. Bunların da titizlikle yerine getirilmesi için gayret gösteriyoruz. Okulun ve sınıfın tanıtılması, ders saatleri, bunlar da çocukların uyum haftasında tanıması gereken, en başta bilmesi gereken noktalardan. Çünkü çocuk okulun yapısını bilirse, bahçeyi bilirse, tuvaletin yerini bilirse herhangi bir ihtiyacı olduğunda bunu kendisi kaygılanmadan rahat bir şekilde yerine getirebiliyor. Uyum haftasında genelde öğretmenler çocukları tuvaleti gösterirler, kantini gösterirler, okulun bahçesini gezdirirler. Tuvaletin nasıl kullanılması gerektiğini gösterirler. Genelde ana sınıflarında, birinci sınıflarda bu eğitimin, bu tuvalet eğitimi ve tuvaleti kullanma şeklinin oturmuş olmasını bekliyoruz. Ancak bazı öğrencilerde bu noktada sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bazen öğrenci tuvalete girdiğinde tuvaletin kapısını kapatmayabiliyor veyahut da kendi üzerini toplamadan dışarıya çıkabiliyor. Korkabiliyorlar, bilmedikleri, alışmadıkları bir ortam olduğu için endişelenebiliyorlar. O yüzden dışarıya çıkıp o şekilde üstünü kapatma ihtiyacı, o kalabalığı veya insanları görme ihtiyacı hissedebiliyor. Bu noktada da çocuklara bu eğitimin, bu bilgilerin verilmesi çok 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 önemli. Çocuklara Okulun içi, kantin, sınıfları, sınıfın yeri tekrar tekrar gösteriliyor. Zaten bunlar genelde ilk haftalarda halledilmiş oluyor. Çocukların birbirlerinin isimlerini öğrenmeleri, birbirlerini tanımaları için çeşitli etkinlikler var, isim oyunları var. İşte aklında tut, işte ne bileyim gizemli kutu, bunlar kullandığımız oyunlar, okulunu keşfet. Bu tarz etkinliklerle çocukların birbirlerini ve okulu tanımalarını sağlıyoruz. Yine velilerden de çocuklarının bir işte alerjileri olur, farklı bir durumları olur, bir kaza geçirmişlerdir, travmatik bir durumları vardır. Bu noktalarda da velilerden bizlere bilgi vermelerini de rica ediyoruz. Uyum sürecimiz bu şekilde ilerliyor. Umarım bütün öğrenciler için, bütün veliler ve öğretmenler için kolay, rahatlıkla geçirilen bir süreç olur. Kolay bir eğitim öğretim yılı olur. Çocukların başarılı olduğu ve birbirleriyle kaliteli paylaşımlarda bulundukları.